Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben
Şimdi anlatayım bir Eylül, bekle. Şimdi bu balonların içinin 3 tanesine, 3 ya da 4 tanesine oyuncak koyduk.
Oyuncak mı?
Bakalım neler çıkacak. Eylül şimdi onları çubuğuyla patlatacak. Değil mi Eylül? Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlandım.
Çok mu heyecanlısın?
Bunu patlatacağım.
Ay! <laughs> Ay, tamam hadi patlat bakalım. Bakalım hangisi içine çıkacak. Ay onda da çıkmadı. Ay onda da çıkmadı. Ay çıktı mı oyuncak falan?
Burada.
Çıkmadı mı? Allah, nerede bu oyuncaklar ya? Ah, sanki onda bir şey var. Ne varmış?
Oyuncak.
Aa, balık çıktı bir tanesinden.
Balık.
Eylül. <laughs> Evet.
Al bakalım.
Bakın balık çıktı, buraya koyalım. Onda çıktı mı? Onda da çıkmadı. Ay bunda da çıkmadı.
1, 2, 3.
<laughs> Geç diyor. Onda da çıkmadı. Allah Allah, nerede bu oyuncaklar ya? Şunda var mı sanki? Ay patlatamadım, dur.
Sanki biliyorum ben.
Sanki var gibi değil mi? <laughs> Ay parfüm çıktı.
Evet, bunu da al.
Tamam, bunu da alalım. Hadi bakalım. Evet, bunda neler çıkacak? Ay bir şey çıkmadı. Ah! Ay onda bir şey çıktı.
Oo.
Eylül bak şurada bir şey var. Eylül bir şey çıktı onda. Bak bak burada burada burada. Elime bak anneciğim. Bak orada bir şey var.
Budur.
Ruj çıkmış.
Evet.
Ver bana onu da. Hadi bakalım, az kaldı. Ah ah onda da bir şey çıktı, fırladı.
Kaşık.
Ne çıkmış?
Kaşık.
Bakayım, göster arkadaşlarına.
Kaşık.
Kaşık çıkmış. Başka bir şey var mı bakalım?
1, 2, 3.
Patlat. Ay bir şey yok.
Bir şey yok.
Evet. Bunda da bir şey yok. Onda da bir şey yok.
Bir, bak. Bir işimi çıkaramıyor.
Çıkar anneciğim. Hadi bakalım. Az kaldı. Ay ay ay. <laughs> Onda da bir şey yokmuş. Ay. Ay. <laughs>
Dedim.
Ay. Ta nerelere fırlıyor değil mi anneciğim ya?
Evet.
Bu tarafa getir istersen diyecektim, patlattın. Son 3 balonumuz, evet.
Evet.
Bakalım. Ay. Ay <laughs> ta nereye? Ah bir şey mi çıktı? Yok, o kaşık çıkmıştı zaten değil mi?
Evet.
Balonlarını böyle getir. Arkadaşların da görsün.
Bak.
Ay. Ay. Allah! Onda da bir şey çıkmadı.
Allah!
<laughs> Son kaldı.
Son kaldı. Son kaldı.
Ay, bunda da bir şey çıkmadı.
Anne bir daha.
Tamam, bir sürü şişiriz yine. Şey, çıkan oyuncakların arkadaşlarına gösterir misin? Neler çıkmış balonların içinde.
Bakın.
Al eline. Al oyuncaklarını.
Bakın.
Ay neler çıkmış. Balık çıkmış, parfüm çıkmış, kaşık çıkmış. Ay bir de ruj çıkmış, değil mi Eylül?
Evet.
Hadi biz bir daha oynayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kırmızı atmayın, bye bye.
Bay bay.
Kırmızı arkamızdan bye bye.
<laughs> Arkamızdan gelmeyin demeyeceğim. O ne demek ki? He?
Arkadaşıma benim de alsın diye.
Arkadaşların seni görsün diye diyorsun.
Evet.
Allah Allah. Kimden öğrendin ki onu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. <laughs> Ya ben de bilmiyorum gerçekten.
Bence gerçekten.
İyi hadi bak.
Babam da bilmiyor.
Sen de mi bilmiyorsun? İyi, ikimiz de bilmeyelim bakalım. Tamam mı? Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın, bir daha yapacağız ama.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.